Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün Brawl Stars oynuyoruz. <coughs> Sesim birazcık garip, garip gelebilir. Hastayım arkadaşlar. <coughs> Şöyle grup kurdum arkadaşlar. İsteyen gelebilir. Ama Mortis seviyorsanız gelin, küfür etmeyin. Küfür ederseniz veya dalga geçen olursa şikayet ederim. Ona göre isteyen gelebilir Mortis seven. Gelen hemen gelebilir. Gelmek istiyorsanız hemen gelin. Kulüp hemen dolmadan. Evet arkadaşlar. Bugün birazcık da mutsuzum. Evet şöyle tek hesaplaşmada bir kupa kasmaya çalışacağım. Arkadaşlar biraz Arda Efe Akpınar'a da abone olmayı unutmayın. Önceki videomdaki dediğim gibi. Arkadaşlar 2 dakika sesi kapatabilir miyim? 2 dakikalık sesi kapatıyorum. Tamam mı? Bu arada özür diliyorum. Kapattım. Evet arkadaşlar hemen geri geldim. Niye iş yaptığımı söyleyeyim. Orada Ubrok benim tanıdığım bir arkadaşlıklardan biri. Arkadaşlar bir şeyler yiyorum atıştırmalık. O yüzden ses gelebilir. Özür dilerim. Çünkü çok acıktım da. Aa, güzelmiş tam onun şeyi. Şunun üstüne çarpı yapıştırayım mı arkadaşlar? Cehennem yazaktır. Heh, tam oldu. Lan bunda niye kalkan oluştu? Lan bu kalkanı nasıl gidereceğim ben? Bu kalkansız ben ölemem. Bu gidiyor mu burada? Heh, gidiyor. Hem de tekledi lan. Tamam birazcık arkadaşlar ben milletin azalmasını bekleyeceğim. Sonra 2 kişi kala ben milleti öldürmeye başlayacağım ben de. O yüzden birazcık burada bekleyelim. Ya daha 8 kişi var yani. 2 kişi gitti oyundan da. Ha ha. Daha iyi geliyor. Buraya gelme.
Evet, yavaş yavaş alanlar daralmaya başladı. Ben şunun ucundan ucundan kaçmaya başlayayım. Uyu, öldü. Buna da büyük şeyim doğru. Oha! Lan bu nasıl bir şeydir? Adam vurdu vurdu, Spike ölmedi. Lan oğlum ben milletten kaçmaya çalışıyorum. Her millet niye bana vuruyor? Her millet niye bana vuruyor? Her millet niye bana vuruyor? Ben size ne yapıyorum? Canım dostum ben şurada arkadaşlar ya. Her millet niye bana vuruyor ki? 3 kişi kaldık. Şu birbirlerini yesinler. Heh, birbirinizi yiyin. Gel lan buraya. Öldüm. Aha, Spike aldı. Ben Crow yerine Spike mi istesem şuradan ya? Ben de Crow açacaktı ya arkadaşlar. Spike mı istesem? Evet ya. Spike'ın güçlü olduğunu gördük. Ana. Neyse ya, Juju'yu pek sevmedim ben. Spike açacağım ben. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, bunun bölüm bölümü olacak. Devam istiyorsanız like atıp abone olun. Her günü bir veya gündür her gün video atacağım. Her gün saat 1 gibi atacağım arkadaşlar. Yani saat 2 gibi. Niye ben okulda 1'de çıkıyorum? Aa, şöyle sıçtık. Öyle güzel sıçtık ki. Mis gibi kokuyor hem de. Ama bak bunun kalkanı oluşuyor ya. Ben bıktım bunun kalkanından. Şikayet edeyim bari bunun kalkanını. Aha Leon. Aha sıçtık. Lan burada Surge'ün ne işi var? Bu ortada Surge mörç olamaz. Bu şeytanmış. Sen Müslüman adamsın. Surge öldürmeyeceğim. Müslüman tamam. Öldürmeyeceğim. O Leon'da kafam kaldı. Arkadaşlar ben şuradan şöyle zıplaya zıplaya geçebilir miyim? Allah! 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 Hayır ya Allah'ım. Ya Allah. 40 kademe yapmam lazım. Ben bu karakteri 50 yapacağım. 50.
Biz de 35 ranka çıkaramıyoruz. Adamlar 50 rank yapmış ya. Neyse ben yaparım ya. Sıkıntı yok. Mortis güzel. İşte böyle alanlardan Juji. Aha Juji var. Juji biz senden mi korkacağız Lint? Bakın onların ikisini şununla kesebilirim. Allah! Lan nasıl Juji beni öldürebilir? Beş eksine bir de ya. Allah'ım delireceğim. Aha. Lan o neydi öyle? Arkadaşlar ölmemem lazım ya, nasıl ya? O sütü nereden çıktı yani? Artık melekten direkt kaçacağım. Birinci olmaya niyetlendim. Oğlum birinci olamıyorum ki ben daha. Böyle birazcık geçmiş olabilir şey. Aa cips acıymış lan şimdi. Deminden beri tadını almadım tabii cipsin. Hı. Grom ben iyi keserim iyi. Grom çok kolaysın. Aa orada çuf çuf vardı. Aa Carl. Carl'ı alırım ki ya. Çok kolaysın Carl. Carl seni de alabilir miyim? Carl seni şöyle doğrasam. Bak işte adam taktiğini bulmuş. Duvarın arkasından atıyor. Sonra beni ham diye kesebiliyor. Al ölüyordum ya. Ölüyordum. Ölüyordum. Hiper şarjım da olması lazım arkadaşlar benim bu. Benim bu hiper şarjım olmazsa ben hayatta sondaki kişileri öldüremem. Şuradan iyi bir hiper şarj çıkar. Gel lan buraya. Hayır yarasaları nereye atıyorum ya? Cennete mi? Vallahi adam sonra kim kaldı çok merak ediyorum. İnşallah düzgün bir karakter kalmıştır.
Karakteri aramaya... Ne? Bu mu kalmış? Hocam bu mu kaldı ya sizde, Allah Allah, bunu mu aldınız? Hocam bin Dynamike Ultra Fon kalsaydınız ya. Hocam bir insan niye öğrencisine Dynamike Ultra Fon kalır? Hayır, hiper şarj açıp üstüne basacaktım. İyi kupa aldık. Devam. Devam ki durmak yok ki. Evet bakalım. Mortis'e bak ya, şeytan gözlü. Lan ben de şeytan karakteriyle oynuyorum. Lan benim nasıl bir beynim var ya. Ama bunda şey Max mi var? Bu Max mi Colette mi ya? Allah gidelim. Bu neymiş? Bu ne ya? Bu hangi karakter? Anlamadım gitti ya bu karakteri. Hemen. Lan Lego Dreams'teki adam değil mi lan bu? Allah'ım. Lan bu nereden çıktı? Tamam ben bu El Primo'dan iyi bir hiper şarj ve süper alırım. Lan Moe nereden geldi? Moe nereden geldi oraya? Siz ikiniz de ham yapın birbirinize. Birbirinizi siz bir ham yapsanız. Birbirinizi bir ham yapın siz. Birbirinize. Birbirinizi bir ham yapın. Birbirinizi bir ham yapın siz. Lan sen niye geliyorsun? Bu nereden geldi ki ya? Cennetten mi? Aha. Spike'ın açılmasına az az kaldı. <laughs> Ah. Çift oynayalım bari.
Evet arkadaşlar. Yani bu Emz mi lan? Vallahi billahi Emz. Vallahi billahi Emz. Bu nasıl Emz olabilir ya? Bundan nasıl Emz olabilir? Lan oğlum bu nasıl Crow'dur? Bak Surge sen ona dal. Bu Crow bende. Bu Crow bende değil lan, sende olsun. Kanka bu ne yapıyor? Kanka bu nasıl bir oyuncudur? Allah kanka kaç. Aha. Sıçtı ağzımıza. Aha bu bana can veriyormuş. Bir dakika bir dakika can ver. Surge öldün de tam iyi oldu bari. Allah! Allah! Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi. Lan hadi. Tamam iyi kaçtın iyi kaçtın, teşekkürler. Ya tüh. Frank. Evet arkadaşlar. Böyle videomuzun sonuna gelelim. Videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten başka yapacağım bir şey yok. Oha. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bye bye. Evet arkadaşlar, kendinize görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Ve bye. Bye. Bu sefer gerçekten kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Buradan isteyen ID'den istek atabilirim. Katılmayı unutma. Kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay.